Kendi hesabıma memleketim için mutlu oluyorum şundan dolayı. Çünkü özellikle yakın tarihimizin doğru işlenmediği kanaatindeyim. Tanzimat, meşrutiyet, cumhuriyet birbirinin devamı gibi anlıyor. Böyle bir şey yok. Tanzimatla meşrutiyet birbirinin devamı, cumhuriyet onların karşısında. Bunu görmek lazım. Türkiye Cumhuriyeti ilan ettiği zaman Batı'yı karşısına alıyor. Halbuki öbür ikisini Batı yapıyor. Bunu ben bir konuşmamda söylemişimdir. Genç Osmanlılar da, Jön Türkler de Avrupa'ya giderek devrim yapmaya kalkmışlardır. Gazi Samsun'a gitmiştir. Bu her şeyi çok açık gösteriyor. Bizim Cumhuriyet Hareketi bir Anadolu hareketidir. Öbürleri bir payitaht hareketidir. Bunu çok iyi bilmesi lazım halkın. Daha doğrusu halk biliyor da aydınların bilmesi lazım. Aydınlar bunu bildikleri zaman halkla barışabilecekler. Aksi halde hep aydınlarla halk başka havadan çalacaklar. Bu bizim çok aleyhimize.